Emekli hava pilot Orgeneral Erdoğan Karakuş, Türkiye olarak büyük bir gayret içerisindeyiz. Motorları şu an A B D'den F on altı motoru olarak alındı. Onların yerine T I'nin üreteceği motorun takılması konusunda çalışmalar var. Onlar da tamamlandığında ileride gerçekten milli ve yerli konumuna dönecek. Hürjet de aynı şekil ama bunun dışında motor dışında diğer parçalarının Türkiye'de üretilmesi demek çok büyük bir atılımın olması demektir. Kızılelma sadece tek bir tür olmayacak, dört tür olacak. Bir tanesi sesin dört katı şeklinde bir füze atacak. Kendisi de ileriki günlerde ses düzeyine ulaştığı için attığı füze hipersonik olacak. Türkiye bir hipersonik füzeye sahip olacak. Kızılelma'nın bir diğeri hava savunma yapacak, bir diğeri bomba atışını yapacak, bir diğeri de elektronik harp yapacak. Milli Muharip uçağının devreye girmesine kadar bunların olması Türkiye'nin büyük oranda korunmasını sağlayacak. Hürjet'te T otuz sekizlerin yerini alacak. Hava kuvvetlerinden pilot çıkabilmek için en son Hürjet ile uçmak gerekecek. Hürjet aynı zamanda yakın hava desteği veren bir uçak. Bize kara kuvvetleri ve deniz kuvvetlerimizin desteklenmesi için önemli bir ortam yaratıyor. Türkiye güvenliği ile ilgili çok önemli bir başarı elde edecek. Ayrıca bu silahlar ileride satış imkanı da bulacak. Savunma sanayinde bir verir on kazanırsınız. A B D onunla yaşıyor. A B D her sene savunma sanayisine elli milyar dolar yatırıyor. beş yüz milyar dolar kazanıyor. Bizim bu uçaklarımız aynı zamanda dost ülkeleri koruyan uçaklara da dönüşecektir. Türkiye karar vermiştir. Biz her şeyi kendimiz üretecek, yerli ve milli olarak savunmamızı sağlayacağız diye konuştu.